Evet, bir önceki yayına katılmayan arkadaşlar için önce bir hatırlatma. Biz bugün neyi anlattık? Doğal afetleri anlattık. Doğal afet neydi? Can ve mal kaybına neden olan doğa olaylarına doğal afet diyorduk. Bir de ne var? Beşeri afet var. Mesela Ukrayna'da bin dokuz yüz seksen altı yılında Çernobil nükleer faciası oldu ve Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler ciddi anlamda bu radyasyon sızıntısından etkilendi. Bu doğal afet değil. Bu nedir? Beşeri afettir. Yani bununla ilgili bile soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi bir doğal afet değildir? Deprem, volkanizma, tsunami, nükleer patlama. Cevap nükleer patlama. Bu doğal afet olamaz kardeşim. O da can ve mal kaybına neden olur ama doğal afet değildir. Ondan sonra doğal afetleri verdiği zarara etkileyen faktörlerden bahsettik. Bir doğal afetin vermiş olduğu zararı etkileyen faktörler nelerdir? Mesela Japonya'da deprem oldu, Türkiye'de deprem oldu. Aynı zarar mı ortaya çıkar? Hayır. Bu ülkelerin gelişmişlik düzeylerine göre değişir dedik. Afetin büyüklüğü dedik ya, sekiz büyüklüğünde bir depremle dokuz büyüklüğünde deprem, Allah göstermesin, aslında büyük, çok büyük bir farklılık vardır. Depremin süresi, yani diyelim ki on saniyelik bir depremle yirmi saniyelik deprem arasındaki fark düşünülemez arkadaşlar. Ve tabii ki Sibirya'da, Antarktika'da habire deprem olsun. Bu bizi etkiler mi? Etkilemez. Çünkü insan yok. O zaman afet nerede etkilidir? İnsanın olduğu yerde, nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde doğal afet fazladır. Ama biz buraya ne diyoruz kardeşim? Eğitim şart diyoruz. Ne diyoruz? Eğitim şart. Bu da arkadaşlar gelişmiş ülkelerde olabilen bir şey. Bir daha söylüyorum, bir doğal afetin büyüklüğünü, verdiği zararı etkileyen faktörler nelerdir diye bir soru gelebilirdi. Bunu konuştuk. Daha sonra doğal afetleri oluşum hızlarına göre sınıflandırdık. Dedik ki ya bu arkadaşlardan bazıları yavaş, bazıları hızlı. Hızlı olanlar işte kütle hareketleri, deprem, volkanizma, tsunami. Bunlar nedir? Hızlı gerçekleşir. Sel ve taşkınlar, yıldırım düşmesi, efendim kasırga, tsunami. Bunlar nedir arkadaşlar? Hızlı gerçekleşir. Aniden gerçekleştiği için, bir anda başladığı için bunlara karşı bir önlem almak pek mümkün olmayabilir. Ha, tsunami ile ilgili erken uyarı sistemi var ama ya da meteorolojik olaylarla ilgili bir erken uyarı sistemi var ama başladığı andan itibaren maalesef ne yapamıyorsunuz? Afetin büyüklüğünü kestiremediğiniz için bir önlem alamıyorsunuz. Yavaş gelişen olaylar, işte bunlara karşı önlem alabiliyoruz. Mesela ağaç dikerek erozyonu önleyebiliyoruz. Kuraklığı, çölleşmeyi engelleyebiliyoruz. Erozyon, kuraklık ve çölleşme bunlar sinsi sinsi yavaş yavaş ilerler ve ortaya çıktığı andan itibaren artık geri dönüş yoktur. Dedik ya, özellikle erozyonla topraklarımız gider. Sonra aradan bir zaman geçer, ortada toprak kalmamış. Ne yapacağız? Buğday diye bir film vardı. İzlediniz mi bilmiyorum. T R T ikide mutlaka izleyin arkadaşlar. Ben o filmin gerçek olacağına inanıyorum. Yani o kadar korkunç bir film. Oluşum hızlarına göre de sınıflandırdık. Bu da gitti. Daha sonra dedik ya, bu çok önemliydi. Sınavda bir soru gelirse herhalde bunun gibi bir soru olur dedik. Bir doğal afetin ortaya çıkması aynı zamanda başka doğal afetlerin de ortaya çıkmasını tetikleyebilir. Bir doğal afet ortaya çıktıktan sonra sen o doğal afetle mücadele ederken bir baş, bakmışsın başka bir doğal afet ortaya. O yüzden ne diyorlar? Beterin beteri var. Mesela deprem sonucunda ne olur? Toprak kütle halinde kayabilir, heyelan olur. Kar kütle halinde kayabilir, çığ olur. Kaya bloklar halinde düşebilir, kaya düşmesi olur. Bak deprem sonucunda. Deprem ve volkanizma bir olur, tsunami oluşturur. Tsunami biliyorsunuz okyanus tabanlarındaki deprem volkanizma sonucu oluşan dev dalgalardır. Yıldırım düşmesi sonucunda orman yangınları olur. İşte Amazon ormanlarında geçen yıl ve Avustralya'da bitmek bilmeyen yangınların sebebi yıldırım düşmeleri. Tabii kundaklama vesaire de var ama özellikle yıldırım düşmelerine burada vurgu yaptık. Doğal afet.
Orman yangınları ile birlikte bitki örtüsü tahrip edilir, erozyona yol açabilir. Orman yangınları erozyonu tetikleyebilir. Erozyon kuraklığı tetikleyebilir. Yani ne demek? Doğal afetler birbirini tetikleyebilir. Buraya bir uyarı yazdık. Hani dedik ya, eğer bu soru gelirse çeldirici olarak mutlaka şunu koyarlar. Bunu, bunu, bunu koyarlar. Tsunami ile kasırgayı çok karıştırıyoruz. Tsunami deprem ve volkanizma sonucunda oluşan, yani iç kuvvetler sonucunda oluşan jeolojik kökenli bir doğal afettir. Kasırga ise klimatolojik köken. Kasırga demek rüzgar. Rüzgar değil. Allah korusun dedirtebilecek kadar şiddetli esen rüzgar. Kasırga. Tropikal siklon. Bir daha söylüyorum. Bunu iç kuvvet, bunu dış kuvvet gibi düşün. Dolayısıyla bunlar birbirini tetiklemez kardeşim. Tsunami kasırgayı, kasırga tsunami'yi ne yapmaz? Tetiklemez. Bunu unutmayın. Ya da şöyle diyeyim, deprem volkanizma sonucunda tsunami olur. Deprem volkanizma sonucunda bu olmaz kardeş. Bak bunu söyledim, sonra söylemedi deme. En yaygın sınıflamada oluşum türlerine göre doğal afetlerdi. Eleman der ki aşağıdakilerden hangisi meteorolojik ya da hidrometeorolojik kökenli ya da kabaca klimatolojik kökenli bir doğal afettir? Hangisi jeolojik ve jeomorfolojik kökenli bir doğal afettir şeklinde sorular sorar. İşte klimatolojik kökenli olanları biliyorsunuz nedir? Ekstrem sıcaklıklar, yani sıcak ve soğuk hava dalgaları ki aşırı sıcak aşırı soğuğun ortaya çıkartmış olduğu en önemli sonuç kuraklıktı. Kuraklık deyince aklımıza neresi geliyordu? Sahel kuşağı. Neresi geliyor? Kuzey Afrika'da Sahra çölünün olduğu yer Sahel kuşağı dedik. Tropikal siklon kasırga, başkenti neresiydi? Meksika Körfezi ve Amerika'nın Florida eyaletinin olduğu yer. Sel ve taşkın deyince Muson Asyası. Muson Asyası'na ne diyorduk? Felaketler bölgesi. Özellikle zavallı Bangladeş, Muson Asyası diyorum. Yıldırım düşmesi, orman yangınları, yağışlı bölgeler, işte Amazon, Kongo havzaları gibi. Jeolojik iç kuvvet demek, jeomorfolojik iç artı dış kuvvet demek. Bir daha söylüyorum. Jeolojik demek iç kuvvetler sonucunda oluşur. Nedir onlar? Deprem, volkanizma, tsunami. Bir de jeomorfolojik var. İç ve dış kuvvetlerin ortak çalışmasının bir ürünüdür. Kütle hareketleri. Kütle hareketleri deyince aklımıza toprağın kütle halinde kayması heyelan, kar kütle halinde kayması çığ ve kayaların bloklar halinde eğim yönünde aşağı doğru kayması olarak kaya düşmesi dedik. Ondan sonra bunların yeryüzündeki dağılımından bahsettik. Bitiriyorum. Bölge sınıflamasına geçeceğim. Habire harita çizeceğiz. Ne yapacağız? Harita çizeceğiz. Bence çok karlı bir ders olacak arkadaşlar. Evet, dünya haritasını çizmişiz buraya. Allah kabul etsin. Güzel bir harita olmuş. Burada hemen ben yuvarlağı alıyorum arkadaşlar. Buralarda hangi doğal afet olduğunu hemen sen benden önce söyle. Buraya bir yazıyorum kardeşim. Burası neresi bir kere? Orta Amerika'da Meksika Körfezi'nin olduğu yer. Neresi? Meksika Körfezi. Söyle bana, kasırganın başkenti, tropikal siklon. Kasırga bizde olma ihtimali düşük. Neden? Çünkü kasırga sıcak kuşak okyanus kıyılarında olur. Biz ne sıcak kuşaktayız ne de okyanus kıyısındayız. Bizde olmaması nedeni hem matematik hem göreceli konum diyoruz arkadaşlar. Burada bir numaralı yerde ne varmış? Kasırga. Yüzyılın en büyük kasırgası geçtiğimiz yıl oldu. ÖSYM bunu sorabilir arkadaşlar. Efendim bunun dışında Sahel kuşağı, şuraya iki dedim. Bunu ne? Kuraklık deyince. Kuraklık denilen doğal afet en yaygın nerede? Kuzey Afrika'da Sahel kuşağında. Bunu da biliyoruz.
üç numaralı yer, ya bunu ben bir şey söylemeyeceğim artık. Bunu artık siz söyleyin, ben dinleyeyim yani o kadar. Burası neresi? Felaketler bölgesi. Burası neresiymiş arkadaşlar? Muson Asyası felaketler bölgesi. Ne dedik? Deprem en çok burada, volkanizma burada, tsunami burada, heyelan en çok burada, sel ve taşkınlar burada, nerede çokluk orada sıkıntı burada. O yüzden burada hangi afet var? Cevap hepsi var hocam. Nerede çokluk dedim. Yani, nüfus, yani nüfustan kaynak, kirlilik oranı, çevre kirliliği. Dünyayı en çok kirleten insanlar bunlar. Virüs yayanlar bunlar. Bunların hakkında Türkler gelmiş. Etrafına duvarlar ördürmüşüz ama yine de zapt eyleyememişiz arkadaşlar. Atımı getirin. Evet, burası böyle. Her tür doğal afet var. Japonya'yı deprem, volkanizma, tsunami. Söyle bakayım. Şuraya dört diyorum. Deprem, volkanizma, tsunami. Bunlar zaten jeolojik kökenli değil mi? Evet. Jeolojik kökenli yer deyince aklımıza deprem deyince zaten tsunami Japonca liman dalgası anlamına geliyor. Fakat volkanizma deyince şu aktif, aktüel bir patlama olduğu için iki bin on birde patladı. Çok büyük etkiler bıraktı. Avrupa'yı etkisi altına aldı. İzlanda, İzlanda ki ben ne demiştim? Volkanizma olabilmesi için levhaların birbirlerinden uzaklaşması lazım. E, uzaklaşırsa ne olur? Alttan magma yüzeye çıkar ve burada şöyle S şeklinde bir şekil oluşuyordu hatırlayın, sırt. İşte levhaların birbirinden uzaklaştığı yere verilebilecek en güzel örnek aha da burasıdır. Buna da okyanus ortası sırt denir. Bunun uç noktası da İzlanda'dır. İzlanda da volkanizmanın başkentidir. Aynı zamanda gayzerleriyle meşhurdur arkadaşlar. Bu da tamam. Bir de ne vardı arkadaşlar? Kütle hareketleri. Kütle hareketleri nerede görülüyordu? Dağlık yerlerde. E, dünyada bilmem gereken kaç tane dağ vardı? dört buçuk, beş. İşte Kuzey Amerika'da Kayalık, Güney Amerika'da Ant Dağları, İsviçre, Almanya civarında Alpler, Hindistan kuzeyinde. Bak Himalayalar Hindistan'dadır ama Hindistan dağlık bir ülke değildir. Hindistan bir tarım ülkesidir. Bunu unutmayın. Himalayalar. Şurada da Fas, Cezayir, Tunus'un hemen gerisinde Atlas Dağları var. Aslında çok önemli. Bu dağlar olmasaydı Fas, Cezayir, Tunus'ta Akdeniz iklimi görülmezdi. Onu da konuşmuştuk, hatırlayınız. Evet, bunlar da kütle hareketleri. Bu maviyle gösterdiğim yerler kütle hareketleri, yani heyelan, çığ ve kaya düşmelerinin en yaygın olduğu yerdi diyoruz. Anlaştıysak arkadaşlar bir harita daha var. Burada da şuraya dünyanın büyük fay hatlarını çiziyorum. Şöyle hop. Büyük okyanus kıyısı bir. H çizeceğiz. Efendim şurası da Avustralya'nın her yerinden geçiyoruz, içinden geçmiyoruz dedik. Bu önemli bir tüyoydu. Şurada H'nin ikinci çizgisi yay, tamam mı? İki yay birleşti. İki yay birleşti. Bir daire oldu. Biz buna Pasifik Ateş Çemberi dedik. Dünyada aktif volkanların yüzde doksan sekizi burada dedik. Şuraya bir S yaptık. Okyanus ortası sırt. Ve arkadaşlar Türkiye'nin de içinde bulunduğu Alp Himalaya fay kuşağını çizdik. Alp Himalaya fay kuşağı. Ve noktayı koymadık çünkü en önemli nokta. Şuraya da Doğu Afrika Kızıldeniz'e paralel Nil Nehri doğrultusunda uzanan bir tane fay hattı çizdik. O da Doğu Afrika fay hattı. Bunlar nedir? Kardeşim burada deprem riski fazladır, volkanizma riski fazladır, tsunami riski fazladır, sıcak su kaynakları fazladır şeklinde yorumlar yaptık. Evet arkadaşlar, doğal afetlerin tekrarını yaptım. Bunlar sınavda kesin gelir diye tanımladığımız sorular. Doğal afetler dedik ya, hani şu ifadeyi tekrar hatırlatmak istiyorum. Hani insanoğlu gezegenin altını görseydi üstünde yaşamaya cesaret edemezdi. Dolayısıyla hırçın bir gezegenin üzerinde yaşıyoruz ve son zamanlarda sanayileşme, hızlı nüfus artışı, kentleşmeyle birlikte doğayı tahrip ediyoruz ve doğal afetlerin sayısında ciddi artışlar meydana geliyor. O yüzden doğal afetler güncel, bunu bileceğiz. Geçtiğimiz yıl, yıl sel ve taşkınlar, ha Dünyada ve Türkiye'de yazdık bunu. Dünyada ve Türkiye'de en fazla can ve mal kaybına neden olan doğal afet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Cevap gelsin. Dünyada ve Türkiye'de en fazla can ve mal kaybına neden olan doğal afet, yazın bunu. Depremden, şey cevap depremmiş bu arada. Depremden sonra en fazla can ve mal kaybına neden olan doğal afet nedir diye sorarsa bunu bari yorumlara yazın. üç madde halinde yazın. Hı, hı, hı. Tamam mı? Bu sınav sorusu olabilir. Çevre ve insan doğal afetlerin kardeşidir. Nerede anlatılır? A Y T'de. T Y T'de doğal afetler neyse A Y T'de de çevre ve toplumudur. Çevre ve toplumu benden dinlemeniz lazım gençler. Benden dinlemeden sınava girmeyin.